Kolay olduğunu zannediyorlar. Bazen görüyoruz yani işte televizyonda yorum yaparken bizler veyahut da sosyal medyada bir şey yazdığımızda acımasızca eleştirildiğimiz oluyor.
Evet.
Bazen işin dozu çok daha artıyor, küfür veya hakaretler oluyor. Sizin yorumunuza katılmıyor.
Evet.
Katılmadıktan sonra da bir anda bir e, farklı bir e, kompleksle e, sen ne anlarsın futboldan, sen kimsin ki ekrana çıkıyorsun, sen e, e, futbolcu muydun, sen teknik direktör müydün de ekrana çıkıp da futbolu yorumluyorsun. Veyahut da işte farklı farklı insanlar, hani biliyorsunuz sosyal medya özellikle bu anlamda kullanan çok fazla şey var.
Evet.
Yani mesela e, düşünün benim e, sektördeki meslek hayatım yirmi yedi sene geride kalmış. Allah uzun ömür verirse otuz seneye doğru gidiyor. E, çocuğun yaşı on sekiz, benim meslek hayatım kadar değil yani. on yedi, on altı, on sekiz, yirmisi var, otuzu var.
Yorumu yazan, evet.
Fakat şöyle geriye baktığınızda, geriye baktığınızda kocaman bir kariyer var. Bu kariyerde birilerinin parmağını şıklatmasıyla olan bir kariyer değil. Birilerinin bu çocuk orada çalışsın dediği bir kariyer de değil. Birilerinin altınıza koltuk verdiği bir kariyer de değil. Birilerinin torpille sizi bir yere getirdiği bir kariyer de değil. Bu bakımdan, bu bakımdan bana o anlamda yapılan eleştirilere çok kulak ardı şey çok kulak asan birisi değilim. Fakat gençlerin böyle bir zihniyete sahip olması beni üzüyor.
Evet.
Beni asıl e, e, mesela düşündüren nokta o. Yani hayattaki başarılı olan ya da bir yerde olan bütün herkesi sanki birilerinin bir şeyiyle oralarda olduğunu düşünen bir kitle söz konusu ve bu zannedersin ki mesela görüyorsunuz işte sosyal medyada birisi göbekli bir fotoğrafı çıkıyor.
Evet.
Zannedersin ki doksan altmış doksan karşısındaki göbekliği eleştiriyor.
Evet.
Zannedersin ki kendisi işte iki tane üniversite bitirmiş, master yapmış, üç tane yabancı dile sahip. Ondan sonra olağanüstü bir e, konumda fakat başka bir konumdaki insanı eleştiriyor. Yani e, buradan çıkartacağımız sonuç şu. Çalıştığınız takdirde bir yerlere ulaşabilirsiniz. Çenenizi çalıştırdığınız takdirde de bir halt olamazsınız.